Defolun gidin.
Ya durdurun şerifi.
Kes be!
Kes, kes köpek.
Abi, değmez, ne yapıyorsun?
Değmez mi? Lan bu herif evladını kaçırdı, unuttun mu?
Abi hapse mi gireceksin bu adam yüzünden ya?
Gerekirse girerim. Size mi soracağım? Umut'a kıymadı mı? Oğlumu öldürmedi mi? Gidin usta, gidin. Gidin!
Abi ne olur at silahını abi.
Hadi sıkıysa gelin alın.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, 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 hayır.
Usta.
Ne yapıyorsun? Çekil.
Olmaz. Beni vurmadan Derman öldüremezsin.
Usta beni deneme, çekil önümden.
Çekilmiyorum, sen çekil.
Abi tamam, abi bırak.
Abi üzme bizi, hadi.
Bu namussuzu mu koruyorsunuz?
Seni koruyoruz, seni, seni be, seni.
Ulan.
Abi hadi be abi. Hadi.
Hepinize lanet olsun. Yanlış yaptın usta.
Sonra konuşacağız bunları. Şimdi ne dediğini bilmiyorsun.
Ne konuşacağım seninle be? Ben var ya çok büyütmüşüm seni gözümde, çok.
Boş ver abi. Ne dediğini bilmiyor. Sen alttan al.
Alışığız zaten. Hayatımız bu adamı alttan almakla geçti.
Ah Hüsnü abi.
Oo, merhaba.
Günün adamı da geldi. Bravo Hüsnü.
Tebrikler başkomiserim.
Estağfurullah baba, ne yaptık ya?
Geç şöyle geç.
Gel abi.
Olan biteni Aylin'den dinledik. Hem Derman'ı yakalamışsın, hem de Mesut'u kurtarmışsın.
Görevden alınmıştı. Silah kullanma yetkisi yoktu ve sarhoştu. O infazı engellemen çok büyük hareket Hüsnü.
Keşke kendi de bunların farkında olsa.
Nasıl olmaz ya? Derman'ı vursa şimdi hapisteydi.
Yani sana oturup Mesut'u savunacak değilim. Yaptıklarının, söylediklerinin affı da yok biliyorum. Ama acısı da çok büyük.
Gördün Mesut abi.
Görmedim ama gelmiş öyle dediler.
İşte şimdi kıyamet kopacak.
Nerede o şerefsizin çocuğu?
Abi, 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 Abi.
Sorguda mı? Derman ya Bırak dur bir dakika.
Abi.
Beyler, beyler, beyler.
Engel olun, engel olun.
Abi.
Durun bir dakika ya.
Abi dur.
Karışmayın ya. İşinize bakın siz.
Gelme ne olur.
Ne demek lan? İzin mi alacağım lan sizden?
Abi. Abi izinle alakası yok.
Abi Rıza babanın kesin emri var. Geri git, geri git, durma burada.
Lan siz kimsiniz bana yasak koyuyorsunuz ya? Haddinizi bilin lan.
Abi, abi, abi,
abi,
Çekilin, açılın.
tamam, abi.
Abi,
açın yolu.
abi, Abi, dur, gözünü seveyim.
tamam, abi.
Müdürüm, müdürüm aşağıdan aradılar. Mesut komiserim merkeze gelmiş.
Bir bu eksikti.
Nerede şimdi?
Sorgu odasına girmeye çalışıyor.
Hay Allah.
Derman da sorgu odasında.
Aklınca başladığı işi bitirecek.
Çok bekler. Hadi yürü.
Bırakın lan!
Abi!
Abi!
Bırakın beni!
Abi emir var kesin.
Ya beni bağlamaz kızım ya, çekilin diyorum.
Abi tamam abi, bırakamayız, mümkün değil.
Abi tamam.
Ya gireceğim dedim ya. Gireceğim dedim ya. Beş dakika lan. Hatta ne beş dakikası? Bir dakika, bir dakika.
Abi, abi.
Beni o itle bir dakika yalnız bırakacaksınız. Başka bir şey istemiyorum sizden ya.
Abi. Bak ne diyeceğim şimdi. Boş ver dermanı falan. Gel hadi biz bir kahve içelim seninle. Ha?
E, hadi lan.
Hadi abi.
Oyalama lan beni. Muamele yapma. Üç gün önce polis oldunuz, bana mı emir veriyorsunuz lan? Çekilin.
Abi, abi, abi olmaz abi.
Çekilin lan hadi. Bırakın lan beni.
Abi dur.
Gelmeyin lan. Kafanızı kırarım ha.
Abi yapma gözünü seveyim.
Akıllı olun.
Abi olmaz abi, giremezsin.
Bırakın lan beni.
Abi dur.
Abi bak babam kesin emir verdi.
Ya durun lan. Durun.
Abi, abi yapma.
Bırakın beni. Ya kaçırmayın lan. Bırakın beni dedim.
Abi, abi dur
Ne
Bırakın beni.
abi.
oluyor burada? Mesut kendine gel.
Karışmayın siz.
Asıl sen karışma. O odaya girmen yasak Mesut.
Hem senin ne işin var burada? Açığa alındın. Şu an polis bile değilsin.
Hesap sormaya geldim.
O senin işin değil. Hadi defol buradan.
Ne?
Defol dedim. Duymadın mı? Sen burada olmayı hak etmiyorsun.
Abi artık direnme ne olur.
Ee, hak etmiyorum ha. Yanlış yapıyorsun Rıza Baba.
Yettin artık be. Yettin artık. Bu bir emirdir. Hadi. Atın komiserinizi dışarı.
Bırak sen bırak bırak.
Çekin lan
Hadi.
Dokunma bırak bırak.
elinizi, çekin.